Arkadaşlar ben efsane yadırgayacağım. Yanımda abim var. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi yadırgayacağız. Bakın tadı yaşı olacak. Bu küçük bu sefer. Huhuhu, dumanlara bakın. Abim yiyor. Abim orada.
Çok sıcak, yiyemiyorum arkadaşlar.
Ben de ya. Aa! Ağzın yandı. Hmm. <laughs>
Peçete alayım.
Anne bunu karnına gönder, tamam mı? <laughs>
Arkadaşlar bekleyin, peçete alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bayağı bir sıcak arkadaşlar.
Hı hı. Şeker çıktı bile bak. Yeni bir kaşığını tanıtacağım bak. Ama yolda çekip onu çekeceğim. Onu çektim geçen gün, siz göremediniz.
Çok sıcak arkadaşlar.
Hı.
Çok acı bir de. Acıyı severim ama
Kus. Şekerini yiyecektim ben. Yemek yiyeceğim. Hiç kimse yok. Tek başınızız.
annem var. Bayağı bir sıcak arkadaşlar.
Size şöyle tarifini göstereyim. Şeker yiyecektim ama ya da yiyeceğim.
Arkadaşlar üç dakikada hazır.
üç dakika bekliyorsunuz. üç dakika dolunca ya da alıyor değil mi abi?
Hı hı. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Baba.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.